Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün 6 tane içecek ile Smoothie Challenge yapacağız. Birinci içecek gazoz, limon sosu, meyve suyu, sıradan su, Pepsi ve Fanta. Evet, 6 tane içecek. 5 tanesini bu bardağa, gördüğünüz bu bardağa dolduracağım. Kura ile tabii o 5 tane seçenek belli olacak. Limon sosunun gelmesini istemiyorum pek. Çünkü limon bozabilir. Yani limonlu bir şey cidden bozabilir. Evet. Kuramızı çekiyoruz. Şöyle. <laughs> Evet, ilk önce. Neymiş? Ben bakayım önce. Tamam, meyve suyu arkadaşlar. Şöyle odaklayalım. Odaklanmadı. Hah, meyve suyu görüyorsunuz. Evet, meyve suyu bu. Evet, biraz bundan koyuyoruz öncelikle. Bu kadar. Şöyle göstereyim. Tadı kötü olabilir. Bu içeceklerin sonunda zehirlenip ölebilirim de. Onun için hakkınızı helal edin bence. Evet, ikinci içeceğimiz gazoz. Şöyle göstereyim. Görebiliyor musunuz? Evet, gazoz ters gözüküyor galiba ama. Evet, Furka gazoz. Şu anda ikisinin tadı bence süper olacak. Gazoz ve meyve suyu. Limon sosu gelmesine ne gelirse gelsin artık, ne diyeyim. Evet, ikinci diğer olarak. Evet. Evet arkadaşlar, nazar değdi. Şöyle göstereyim. Limon sosu. Evet. İşte en korktuğum limon sosu geldi. Hayır. <laughs> Evet. Şimdi sırada 3 tane içecek var. Hangileri gelecek bakalım. Su gelsin artık, ne diyeyim. Ya su sade su olduğu için. Ha, evet. Ağzımı açınca geliyor su.
Tadını çok merak ediyorum. Tadı efsanevi mi olacak yoksa yüz karası mı? Belli değil. Evet, su mu? Şimdi Pepsi ve Fanta kaldı. Pepsi mi Fanta mı? Fanta. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim, Fanta. Pepsi'ye elveda dedik. Evet. Bu ne ya? Bu ne ya arkadaşlar, bu ne ya? Evet, şöyle göstereyim size. Ya aslında daha çok seçenek koyabilirdik ama koymadık. Çünkü evde bir şey yoktu. Yani vardı ama nar ekşisi falan vardı. Yani bu içecek bir şey değildi. Neyse. Ya içmeye korktuğumdan böyle lafı geveliyorum ama affedin. Evet, şimdi içeceğim. Bunun sonu ölümle sonuçlanabilir. Evet. Ama güzel kokuyor. Evet, güzel kokuyor. Bunu baştan söyleyeyim. Evet, içiyorum. Güzel. Evet, bu <laughs> çok güzel bir içecek olmuş. Evet, ilk güzel oluyor ama sonradan kötüleşiyor. Güzel yani, böyle Smoothie Challenge'da. Ya zaten daha önce yaptım Smoothie Challenge. Yani videosunu çekmedim ama yaptım. Ve neye odaklanırsanız onun tadı geliyor. Yani dikkat edin, onun tadı geliyor. Hepsini tabii eşit seviyede koyun. Evet, güzel. Güzel arkadaşlar. Güzel yani. <laughs> Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.